Selamlar. <laughs> Ağzımda sakız var. Biliyorum ayıp. Böyle olmamalıydı. <laughs> Hemen geliyorum. Tekrardan selamlar. Yeni bir gün, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Biliyorsunuz ki benim aslında dün video atmam gerekiyordu. Yani pazartesi günü. Ama maalesef ben videoyu hiç başlatamadım. Ne halim vardı ne dermanım vardı. O yüzden tamamen bıraktım, saldım, yattım, dinlendim. Bir de video çekesim yoktu zaten. Neyse, şimdi evde bunaldım. Aşırı derecede bunaldım. Sinan'ın yanına geçiyorum. Biraz hava almak istiyorum. Evde daraldım, bunaldım için. Saatlerimiz şu anda on beş kırk. on beş kırka geliyor. Biraz hem öğle sıcağı da geçsin istedim ama aslında tam öğle sıcağının ortasındayız aslında. Oh, bugün günlerden dediğim gibi pazartesi, yani Arife günü, bayrama bir gün kaldı. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Artık çıkayım evden, taksi çağırayım. Ondan sonra gideceğim yerin konumunu ayarlayayım. Çünkü tam olarak bilmiyorum. Ondan sonra artık bir yerlerde görüşürüz. Selam Sinan Bey. Ben geldim de biraz mikrofona yakın konuşmak zorundayım. Niye diye sorun. Çünkü burada müzik var. Telif yeme olasılığım çok yüksek. Ben geleli bir on beş yirmi dakika oluyor. Şu an Sinan'ı <laughs> gösteriyorum size. Bakın yakasında ne yazıyor. Kimin kocasısı bu? <laughs> Bana kahve ısmarladı. Çocuğuna kahve ısmarladı.
Gelirken şey diyorum zaten, çocuğum ve anası geliyor.
<laughs> Anası ve çocuğum geliyor. Ama burası cennet. Bizim ev çok sıcak. Burada klima çalışıyor. Patron bey, klimalar alabilir miyim? <laughs> Neyse, şu an müzikten dolayı telif yemeyeyim diye e, şey yapamıyorum ama müsait olduğu zaman ortam ben size mekanı çekerim. Gelmek isteyen olursa Kartal bölgesinde oturan e, Pendik falan Sinan'ı görmek <laughs> isteyenler buraya gelebilir. Hatta kafenin ismini de şöyle göstereyim. Buradan adresini alabilirsiniz. Kafenin ismi bu.
The Joker and Mask.
İş başına mı?
Tezgaha gideceğim.
Güle güle.
Gel sen de.
Gelmeyeceğim. Ya burada sen siyah giyme bir daha. Cidden siyah giyme.
Ama bizim iş elbiselerimiz de siyah.
Patronunu çağır bana.
Kocam Bey bana kokteyl yaptı. İnanabiliyor musunuz? Nasıl olmuş? Bence çok güzel oldu. Vallahi gelirseniz Deniz ablam, Deniz ablamın hatırına bize de böyle şeyler yap falan diyebilirsiniz yani. Neyse, Instagram'a da attım bunu. Sinan'ı da etiketledim. Bence çok güzel. Şimdi tadına bakacağım. Şöyle bir de görüntü alayım ben buradan. Şimdi size biraz daha ortamı göstereyim istiyorum. Çok fazla burada kamerayı açamıyorum çünkü bunlar bana komplo kurup <laughs> telif yedirebilirler her an. O yüzden olabildiğince, olabildiğince sesimi yükseltip öyle konuşuyorum ki siz müziği duymayın diye. Şimdi gösterebilirsem şu tarafları da göstereceğim size. Ondan sonra bence güzel bir mekan. Ben sevdim. Yani zaten gelmiştim ilk zaman. E, Sinan'ın konuşma şeyinde. Ama şimdi böyle, e, oturup şey, zaten bütün herkes cana yakın ve, e, hepsi de Sinan'ın daha önceki çalıştığı yerdeki arkadaşları hemen hemen neredeyse. Yani bence gayet iyi. Arada böyle paravanlar var. Hani kimse kimseyi şey, e, görüp de rahatsız olmasın diye bence gayet mantıklı. E, o yüzden detaylarını eve geçince anlatırım bu arada. Müzikten dolayı dediğim gibi çok fazla şey yapamıyorum. Bir de BİM'e gittim ben burada. BİM'den aldıklarım da var. <laughs> Onları da gösteririm. Kendime atlet aldım. BİM'in atletlerini çok seviyorum. Onları falan göstermem. Ee, şey yapmam ama bez aldım. <laughs> Mutfak bezi. Kendime sürekli kullanmış olduğum bir parfüm vardı BİM'in. Onu aldım. Ee, başka da, başka da bir şey almadım. Sinan'a bir de kola aldım. Bir de kendime atlet aldım. Neyse, eve geçince görüşürüz o zaman. Ben biraz daha buralardayım yani. O Sinan Bey, buranın tavanı da açılıyormuş.
Evet.
Şöyle <laughs> göstereyim. Buranın tavanı da açılıyormuş. Ben bilmiyordum. Şu an bütün camları açtık, klimaları kapattık. Niye para gelmesin? Çünkü elektrik faturaları tavan zam geldi. <laughs> Koca dükkan. <laughs> Kim bilir ne kadar elektrik gelir. Neyse, şakası bir yana da. Ay. Şu an oturuyorum burada. Hiçbir şey yapmıyorum ya. Hiçbir şey yani. Anlatsana, sen seversin yalanı.
<laughs> Ne anlatayım?
<laughs> Sıcaktan senin de benim gibi yüzün gözün yara olmuş, biliyor musun? Şöyle yana yakınlaştırıyorum. The Joker and Mask. Sinan. O göbek biraz erisin. Koştur.
He? Ne yapıyorsun?
Çok çok sıcak. Oyun oynuyorum.
Çek elini, çek elini, çek elini. E bir bakabilir miyiz? Bir bakabilir miyiz?
Bakamaz.
Alo. Şşş. Ne oynadığına bir bakabilir miyiz?
Efendim.
Bize de göster.
Pokemon.
Anam çocuk gibi Pokemon oynuyor. Ne zaman eve geçerim? Bilmiyorum. Bana kalırsa hiç geçesim yok ama bu videonun da editlenmesi lazım. Sinan'ı beklersem o gece ikiye üçe anca bulur. Çok yaşa. Ondan sonra o yüzden ben saat kaç? Yani yediye mi geliyor? altıyı dört geçiyor. Altı buçuk, yedi, yedi buçuk gibi artık yavaş yavaş eve geçerim diye düşünüyorum. Evde ne yapacağım ama onu da bilmiyorum. Neyse. Aldıklarımı burada göstermek isterdim ama rezil olmak da istemiyorum. <laughs> Bu arada şöyle bir şey var. Hatırlıyorsanız birkaç video öncesi Isparta'dan böyle bir hani sepet tarzı bir şey istemiştim ben. Hani alabilecek olan varsa bana göndersin falan. Bir takipçim sağ olsun bana onu gönderdi. Şu an kargoda onun gelmesini bekliyorum ama bayram girdi. İnşallah gelir. Bilmiyorum ama çok teşekkür ederim şimdiden buradan. Hatta kendisi İzmir'deydi. Eşinin kardeşine mi, yeğenine mi ne aldırmıştı? Çok uğraştı. Neyse müzik gene çoğaldı. Bunlar bana sabotaj yapıyorlar. <laughs> Ben bunları evde anlatayım en iyisi. Saatlerimiz sıfır sıfır kırk iki. <laughs> Ben hala buradayım. Gitmedim. Niye gitmediğimi de e, eve geçince size anlatacağım. E, neden buradayım, neler oldu, bir iyi bir haber aldım diyebilirim. Bunların hepsini eve geçince anlatacağım. Bugün zaten çok fazla bir şey çekemedim. E, dışarıda olduğum için ve burada e, oturduğum için. Aslında böyle bir şey hiç beklemiyordum. Kafamda da gözlük kalmış. Suratım falan yağ içinde. Eve gidince bir an, bir an önce eve gidip makyajımı çıkarmak istiyorum. Ee, gelişmelerden size zaten biraz da olsa haber vereceğim. Ee, beni artık burada çok sık görmeye başlayabilirsiniz kısacası. Nedenini de eve geçince anlatırım dediğim gibi. Ee, bugün vallahi böyle eve gidince aldıklarımı göstereceğim. Ondan sonra e, Sinan'la bekliyorum artık, bu saatten sonra eve tek gitmemin bir mantığı yok. Sinan'la beraber gideriz diye düşündüm. Ya zaten Sinan da bir saate çıkacak, bir saat, bir buçuk saate. Ondan sonra eve gider gitmez hemen bir duş alırım. Duş aldıktan sonra da zaten olan her şeyi anlatırım. Ondan sonra videomu editlerim diye düşünüyorum. Ee, yani Çocuğum biraz şanslı geldi diyebilirim işin açıkçası. Ee, yani ne bileyim, değişik duygular içindeyim. Yoksa evde durdukça gitgide kafayı yiyecektim. Şöyle biraz yakınlaştırayım da müzikten dolayı. Ee, bu yüzden biraz böyle değişik duygular içindeyim. Bir, bir yandan da mutluyum işin açıkçasını söylemek gerekirse. Ee, bu arada e, her şeyi burada bana e, bana tahsil ettiler. Yani bu masa, örnek veriyorum. Şu an benim. E, bir müşteri de gelse kalkmıyorum. Çünkü buradaki bütün herkes, Sinan'ın patronları da dahil olmak üzere çalışan arkadaşları da benim hamile olduğumu biliyorlar. E, ve hiçbir şekilde hani Sinan'ın olduğu yere bile gitmemi istemiyorlar. Çünkü niye? Sinan orada nargile yapıyor ya, kömür kokusu falan beni rahatsız etmesin diye. Yanıma dezenfektan falan da verdiler. <laughs> Ellerini falan sil diye. Ya genel olarak zaten temiz. Yarın da burada olacağım Allah izin verirse. Bu sefer bilgisayarımla geleceğim. Çünkü burada ufak işlerim var. Gelmek isteyen olursa ben de burada olacağım. Belki bir yerde denk geliriz, oturur kahve içeriz. Yani bence gelirsiniz diye düşünüyorum. Hala açık, e, müşteri de var. Bayağı müşterimiz de var. Böyle yani. E, şu, bundan bahsetmek istedim. Hayatımda böyle güzel değişiklikler oluyor ve bu beni aşırı derecede mutlu ediyor. E, güzel ya, şu an her şey çok iyi gidiyor. E, Allah izin verirse yirmi beşi gibi şeye gideceğim. Kan vermeye. Tekrar bir arayacaktım. Unuttum. Maalesef. Unuttum. Ee, hatta açıksa şu an arayayım. Tekrar bir teyit alayım. Bayramda çalışıyorlar mı? Çalışmıyorlarsa boşu boşuna gitmemin bir mantığı yok. Ee, bayramın birinci günü maalesef Sinan çalışıyor. Bizim bayramımız yok işin açıkçası. Ee, ben de Sinan'la beraber buraya geleceğim. Böyle. Neyse, o zaman eve geçince detayları konuşalım. Ben şimdi kapatıyorum. Uf, bu sinek de dadandı bana. Evde artık görüşürüz. Evet, biz eve geldik. Şu an saat iki buçuğa geliyor. Ee, çamaşır atacağım. Sinan'ın iş kıyafetlerini makineye atmam lazım. Ee, hem ben videomu editlerken onlar da yıkanmış olur bu sırada. Sinan'ın da bilgisayarda işi var. Onları halledecek. Evet, ben size konuyu hemen anlatayım. Şimdi ben bugün biliyorsunuz ki Sinan'ın yanına gittim. Hani oturacaktım öyle, amacım <laughs> oturmaktı. Şey yapmaktı, hani orada biraz vakit geçirmek. Evde biliyorsunuz sıkılmıştım ki zaten yapacak bir şeyim de yoktu. Neyse, ondan sonra ben bir story attım. Instagram'dan takip edenler bilir. Ee, Sinan'ın patronunun çok hoşuna gitmiş bu story. Ee, benim yanıma geldi. Merhaba yenge, nasılsın falan dedi. Şimdi hani orada <laughs> yenge falan oluyorsunuz. Direkt <laughs> o moda giriyorsunuz. Garsonlar bile yenge falan diyorlar. Neyse, e, ve oradaki herkes söylediğim gibi hamile olduğumu da biliyor benim. Ona göre şey davranıyorlar aslında birazcık da.
Ee, merhaba dedi. Merhaba dedim. Nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız falan dedim. Ondan sonra ben de iyiyim falan filan böyle sohbete başladık. Ee, benim dedi sosyal medya, yani sosyal medya mecramız olan Instagram'ı yönetecek birine ihtiyacım var dedi. E, siz de dedi YouTube yapıyormuşsunuz dedi. Bir de profilinize baktım. Fotoğraflarınız da güzel, çekimleriniz de gayet kaliteli duruyor. Çektiğiniz storyler de güzel duruyor dedi. Ondan sonra teşekkür ederim dedim. E, yapabilir misiniz dedi. Ben Sinan'a baktım o sırada. Sinan bana baktı. Yaparım dedim. Ondan sonra e, peki dedi bunun için bize ayırabileceğim bir bütçe falan var mı dedi. Ben dedim ki ben o işlere genelde <laughs> bakmıyorum. O işlere Sinan bakıyor dedim. Siz Sinan'la anlaşırsınız dedim. Ondan sonra peki o zaman falan dedi. Ben bugün bütün gün yani bu saate kadar orada e, onların Instagram'ını, işte storylerini, e, menüsünü bir şekilde ayarlamaya başladım. İşte güzel güzel storyler çekip işte e, tatlılarını, kahvelerinin fotoğraflarını çekip Instagram sayfalarına yükledim. Yüklemeye de devam edeceğim. E, yani bütün gün, yani neredeyse her gün orada olacağım. Çünkü bana şey dedi, evde yemek yapma, e, kendini de yorma, zaten hamilesin. Hani hiç değilse gel burada yemeğini ye, evinde boş boşuna yemek yememiş olursunuz falan filan. Hani sen de kendini yormamış olursun dedi. Gerçekten Sinan'ın patronu çok anlayışlı bir insan. Teşekkür ediyorum kendisine buradan. Neyse ondan sonra tabii e, o yanımızdan ayrıldı. Biz anlaştık. E, Sinan'la fiyatı anlaşacaklar. Yani benim alacağım maaşı Sinan'la anlaşacaklar. E, ben şey yapmadım. Çok e, o konulara girmek istemedim. Ben zaten bu parasal mevzuları çok seven bir insan değilim. Neyse e, almamız gerekenleri söyledi falan filan. İşte ben kendisine e, dış çekim çadırı aldırmaya, aldırmak istedim. E, yemekleri güzel çekebilmek için falan filan. Sonra ondan vazgeçtik. E, beyaz sadece bir store alıp onun üstünde fotoğraf çekilecek falan filan. Bunları konuştuk. Detaylarına girdik. Her gün neredeyse üç dört tane story atmam gerekiyor falan. Yani kısacası benim artık bir işim var. <laughs> Yani ben bir işe e, YouTube dışında ayrıyetten bir iş daha yapıyorum diyebilirim. Neyse. Ee, onları halledeceğim. Yani kısacası bundan sonra hani size diyordum ya, kocam yok, alışamadım, kocamı istiyorum filan, geri dön dedim ya. Ben artık oradayım. <laughs> Yani Sinan'ın yanındayım. Bunu anlatmak istedim. Yani e, gereken, anlatmam gereken buydu aslında. Yani ben videolarımın çoğunluğunu aslında birazcık da oralarda çekmiş olacağım. E, tabii, tabii sürekli her gün aynı saatte orada olmayacağım. Mesela atıyorum bir gün on ikide gideceğim, bir gün altı, akşam altı gibi gideceğim kalabalıkta. Sinan bana mesaj atar, yoğunlaştı gel der. Ben o sıra kalkar giderim falan filan. Böyle yani.
Ee, neyse. Tabii ki de e, elimden geldiğince insanlardan uzak durmaya çalışıyorum. Çok köşe bir yerde oturuyorum. Yanında insanlar olmuyor. E, beni öyle köşe bir yere oturtturuyorlar. Çünkü daha aşı olmadım. E, on ikinci haftadan sonra doktorumla görüşeceğiz. Ol derse olacağım. E, onun dışında şöyle bir problemimiz var. Hemen size bundan da bahsedeyim. Dün gece e, yatak odasına yatamadık. Niye diye sorarsanız hemen size onu da anlatayım. Şöyle kafamı yukarıya kaldırdığımda yatak odasında minik minik sineklerin olduğunu gördüm. Böyle çöp sineğin de değil, e, kör sinek de değil. Kara sineğin yavrusunu düşünün, minicik olanından. Tavan komple o sinekle kaplı. Neyse Sinan ilaçla, Sinan'a ilaçlattık falan filan, kapıyı çektik. E, mecburen ben burada yatamadım hamile olduğum için. Direkt küçük odada yattık Sinan'la beraber. E, o yüzden maalesef eve bayramdan sonra ilaçlamacı gelecek. Bir de gümüş böceği gördüm gene evde. Yaz zamanı herhalde çok çıkıyor. Yavrusunu gördüm. E, onu da şöyle yapacağız. Parkeler değişirken, e, bu arada Sinan'ın kolu ağrıyor. Bir oradan bir oraya geçiyor. Parkeler değişirken parkelerin altına da ilaç sıktıracağız ki sıkıntı yaşamayalım. E, bütün şeyler, ne deniyordu, süpürgelikler falan hepsi kalkacak ve içinde yumurta varsa, gümüş böceğinin yumurtası varsa ki oralara saklanırmış. E, oralar yapılacak tekrardan. Tek merak ettiğim bir nokta var. E, petek arkasındaki süpürgelikler nasıl olacak?
Petek sökülür.
Hmm, petek sökülecekmiş. E, yani kısacası e, bayramdan sonra bu evde büyük bir tadilat var ama biz o zaman ne yapacağız işteyken bilmiyorum. Kısacası konu bundan ibaret. Yani artık ben de bir e, sosyal medya yöneticisi danışmanıyım <laughs> falan. Neyse, BİM'e gittim demiştim. BİM'den aldıklarımı göstereceğim hemen. Bir gaflete uğradım. Ben biliyorsunuz ki bez manyağı. Burada sekiz adet BİM'den bez aldım. Mikrofiber bez. Ee, dokusu güzel ama dokuz tane de olurmuş. Ben bunu tahminen on altı on yedi lira falan zannettim. Çok ses yapmayayım da. on altı on yedi lira zannettim. Hemen size fiyatını da şuradan söyleyeyim. Fişim burada. Hemen söylüyorum. Ee, mikro sekizli temizlik bezi yirmi dört doksan, yirmi beş lira. Bim beni kazıkladı. Şuna yirmi beş lira verdiğime inanamıyorum yani. Neyse sonrasında e, BİM'in en sevdiğim kokularından, aslında bunlar Rebel'un diye biliyorum. Yani Rebel üretiyor diye biliyorum. Doğru. Evet, Rebel Kozmetik. E, kokusuna bayılıyorum. Hiç kokladın mı bunu aşkım?
Yok aşkım.
Hemen sana bir tane koklatayım. Sinan aşırı terledi, size göstereceğim şimdi. E, şöyle havaya sıkayım hatta.
Şu anda hiçbir şey koklamıyorum. Hı.
Yazlık bir koku, böyle bayık, bayıcı, şekerli kokulardan değil. Bence çiçeksi kokuyor. Değil mi?
Hı.
Ondan sonra Sinan'a boxer aldım. Niye bunu gösteriyorum onu da bilmiyorum ama yıkamaya gidecek şimdi. Kendime de almışken bir tane de şöyle, e, atlet aldım. E, ben genelde hep böyle atletlerimi BİM'den alıyorum. Güzel oluyor, uygun da oluyor. E, X-Large aldım. İleriyi düşünerek. Aslında X X large da alabilirdim ama X large neden olmasın dedim. Hala da, e, kilo alabileceğimi <laughs> düşünmüyorum çünkü. <laughs> O yüzden şey yapıyorum. Bunları şimdi yıkamaya götüreceğim. E, bayağıdır da atlet almıyordum. Beyazını bulamadım. Beyazını bulsaydım. Aa, bu ne? İçinden böyle bir şey çıktı. Neyse yıkayınca geçer herhalde. Bunları böyle giyiyorum ama sanki bu biraz dar mı olacak? Neyse içimde zaten kim görüyor ki yani, değil mi? Bunları da yıkamaya götüreyim. Yarın saat on ikide dükkanda olmamız gerekiyor. Çünkü kahvaltı çekimimiz var. <laughs> Yani ben kahvaltı çekimi yapacağım. Hatta oradan belki size story de atarım. Ee, Instagram'dan takip etmiyorsanız da edin lütfen. Storyleri atarım. Ee, yani böyle kısacası. Bu arada hastaneyi de bulduk. Hastaneye gideceğiz. Kan vereceğiz. Ee, ve ertesi gün sonuçlarım çıkıyor. Ee, yirmi sekizinde doktora gidebileceğim. Çok sevinçliyim. Hatta onları da sizinle beraber paylaşırız artık. İşte böyle bebişimiz biraz şanslı geldi diyelim. Bereketli geldi diyelim. Şükürler olsun Rabbime. Sinan'ın tekrar işe girmesi, bana böyle bir teklifin gelmesi falan filan böyle, e, bizi gayet mutlu etti işin açıkçası. E, dediğim gibi yirmi altısında da, e, doktora gideceğiz. Kanımı vereceğim. O günü de vloglamaya çalışacağım elimden geldikçe. Böyle yani. Neyse çok uzadı. Aslında uzamadı da ben uzatıyorum <laughs> çünkü. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala daha abone değilseniz de abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim çanını lütfen açmayı unutmayın. Beni de Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi size Sinan'ın sizi beni çekmek için, sizin için nelere katlandığını gösteriyorum. Bakın. Hacım ne oldu sana?
Terliyorum.
<laughs> Koluna kadar. Adam yeni duştan çıktı güya. Aman Allah'ım.
Ben buradan kalkabilir miyim?
Tamam hadi kalk.
Belim kopacak yakında.
Görüşürüz de bari.
Bye bye. Bye bye.
<laughs>